Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu kanalı yeni kurduk. Yanımda Efe ile Aytunç var. Merhaba de Efe.
Merhaba.
Şimdi başlıyoruz.
Basalım artık.
Herkes red ID'si.
Evet, inşallah böyle ben kazanırım.
İnşallah ben kazanırım.
Yani aramızda Aytunç kardeşimiz biraz küçük.
Evet. Ona da Skype'e kurduk.
Yani
Zorla istiyor. Ya eziksiniz ya. Ben zıplıyorum, size iniyorum.
tabii ki de
<gasps> Kastı kastı kastı.
hack olduğunu herkes anladı.
Öldün mü? Öldün mü? Ben mi kazandım? Efe kazandı.
Yo, ben kazandım. O Aytunç kalıyor, hayretler yaşıyor.
Ya bu ne ya? Kastı ya.
O ben kazandım. Ölsem de ölmesem.
<laughs> Oha, içinden geçtim. Hileci.
Yo, geçmedim. Yo, bizden arkadaşlarımız bunların hiçbiriyle değil, sadece bir marifet derken.
Evet. <laughs>
Yani nazar değdirdiler.
Ya kastı bana ne? Ben saymam bu turu.
Yani arkadaşlar
Ya bu ne, kasıyoruz bizde ya. Sen de nasıl kasmıyor?
Fiber al o zaman. Fiber internet al kardeşim.
Hile ya. Kasmıyor bunda. Ben de tek kasıyor. Ben arkadan dolaşacağım. Ne yapıyorsunuz? Efe öldü. Ben kazandım. Yok Aytunç öl.
Videomuza abone olun lütfen.
Öleceğim. Öleceğim. Öl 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 öleceğim. Öl öl. Öl öl. Heh, uçtun.
Merhaba arkadaşlar. İşte video çekiyoruz ve yani abone olun severseniz.
Bir
Yani lütfen sevin videomuzu.
de like atın.
Abone.
Like patlaması istiyoruz.
Yani like isteriz.
Efe server kuruyorum.
Tamam, kur.
Adı Emo, iki tane O var.
Tamam. M O.
İki tane, bir tane O var ya, bir tane daha O var. Heh, girdin.
Tamam.
Aytunç gir.
Tamam.
Ya niye konuştun? Tamam boş ver. Konuş konuş.
Ha, konuşsun ya.
Konuşsun ya. Zaten bebek gibi.
Say.
Başla başla.
Aslında kimseye çaktırmıyoruz ama üçümüz de aynı.
Kaç round yapak? 3 round. Aa, 6 round, 6 round yapak.
Üç an. Oo.
Evet.
Ben şampiyon
Ben bilgisayar kasıyor. Aytunç'la ikimiz öldük.
Ben o şeyleri sana verdim Efe ya. Niye verdim?
Niye kasıyor biliyor musun? Çünkü ekran paylaşımını açık.
Kapatacağım ya.
E kapa. Arkadaşımız biraz kafayı oynatmış.
Ya <laughs> kapatıyorum ya.
Kapat tabii oğlum.
Heh, hızlandı hızlandı.
Ben Emre yine sonuncu olacak.
Olmayacağım.
Olacak. Sonuncu dedim, kendim sonuncu oldum.
Aytunç öleceksin. Ah! Ya neyziyim ben? Ne güzel Efe az önce yeniyordum. Bak ya yazıyor bir de. Ya kameranı kapat. O kameranı açmış ya. Açmıyorum ben, açmıyorum.
Emre videomuz çekiliyor değil mi?
Evet.
Ben kuracağım bu sefer.
At.
O da benim.
Aytunç.
Ben de.
Karakterini süsle biraz.
Aynen ya.
Karakterin bomboş.
Artık da yani şey kaldı.
Soğuktan istediğin şeyleri al.
Aynen, sen şu soy sen.
Ben eşyaları Efe'ye verdim. Efe'ye.
Emre bir şey diyeceğim.
Hı.
Odanın şifresi ne sorması ayıptır.
Ne?
Odanın şifresi ne?
Futbol olsun.
Al işte.
<laughs> Ben kuracağım.
Emre.
Ne?
Artık odayı kursanız diyorum.
Ben kurdum. Play adı.
Aa.
Play, play, play. Play, play, play. Selam. Aytunç geleceksin mi? Geleceksin mi? Geleceksin mi?
Beyler en yakın zamanda Minecraft, LoL, gibi şeyler de kuracağız.
Adı ne?
Minecraft ve LoL gelecektir yakında.
Evet. Gelecek yakında kuracağız onları da.
İnşallah.
Adı ne?
Ya Play, play, play.
İnşallah yanlara kurarız.
Adı Play. Ama Minecraft serilerini Efe ile çekeceğiz. Aytunç'la çekemeyiz.
Adam yani birazcık oynamayı bilmiyor da. Creative mi istersiniz, hangi mod istersiniz?
Onu lütfen izleyenler
Dur, adını bir daha söylesene.
Söylesin.
videonun altına yazsınlar ve abonenizi istiyorum.
Ya hadi Aytunç ya. Seni mi bekleyeceğiz?
Adını bir daha söylesene.
Al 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 al. Adı.
İnşallah beğenirsiniz videomuzu.
Like patlaması da olsun.
Yok yani o kadar abartmayın.
Abartacağım. Nam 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 nam. Hah geldi. Herkes red eye.
Arkadaşımız biraz
Hadi de. Heh.
en yakın zamanda bir arkadaş daha temsil edeceğiz videomuza.
İzleyicilerden istiyoruz.
Yok, izleyicilerden değil ya, okulda ben bir tane buldum.
Kimi bulacağız? <laughs> Ben deliyim.
Emre Kaan'ı buldum. Aa. Belki Emre Kaan gelir.
Emre Kan gelirse alacağız onu.
Bak ama yani herkes görsün o benim oraya atlayışımı.
Uf!
Like gelirse ona göre.
Aytunç gitti. Aytunç gitti. Efe de gidecek.
Büyük kapışma.
<laughs>
Büyük kapışmanın sahibi benim.
Ya nasıl ya?
Nazar kaç atar?
Hepiniz yapıyorsunuz, ben yapamıyorum. Aytunç öleceksin ya. Ah öl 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 öl.
Evet.
Ben de böyle öleceğim.
Arkadaşım içinden geçti.
Uçtum. Son roundu ben yendim. Ha ha ha. Bakalım kim kazanacak? Efe Ayaz mı? Hadi be. Ben inanmıyorum. Ya bak. Yeter. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Herkese güle güle, videomuzu beğenirsiniz.
Amin.